Merhaba arkadaşlar, ben Ali Öğretmen. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ö D S G M dokuzuncu sınıf kimya kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün test ikiyi konu anlatımlı olarak çözeceğiz. Test ikide göreceğimiz konular kimyanın sembolik dili, elementler, elementlerin sembolleri, bileşikler ve bileşiklerin yaygın adları olacak. Evet, birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda bazı element adları ve sembolleri verilmiştir. Buna göre verilen element adlarından hangilerinin sembolü doğru yazılmıştır diyor. Arkadaşlar, Ö S Y M'nin T Y T sınavlarında sıklıkla sorduğu sorulardan bir tanesi budur. Bunun için bana göre kimyanın yüzde yirmi beşi dediğimiz ilk yirmi elementi sırasıyla Ö S Y M'nin kullandığı on altı elementi de isim formül eşleştirmesiyle ezberlememiz ve on dört on beş tane de bileşik ve yaygın ismi, yani halk arasındaki ismini ezberlememiz şarttır arkadaşlar. Öğrenmemiz şarttır. Bu kimyanın yüzde yirmi beşidir diyebilirim arkadaşlar. Şimdi soruyu çözelim isterseniz. Ee, sembolün doğru yazılmış olan e, şıkları bulacağız. Birinci yargıda kalay S N yazmışlar. Evet arkadaşlar, kalayın sembolü S N'dir. Sodyum on birinci elementtir. Kükürdün sembolüyle yazmışlar. Bu yanlış. Sodyum gördüğümüz gibi Na. Natrium e, kelime kökünden Na sembolüyle ifade edilir. Fosfor on beşinci elementtir arkadaşlar. Onun da sembolü P'dir. Yani doğruları arıyorduk. bir ve üç C şıkkı doğru cevap diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtiğimizde bileşiklerle ilgili bir soru arkadaşlar. Bu soruyu çözebilmemiz için bileşiklerin genel özelliklerini hemen sağda yazdım. Bu özellikleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bileşiklerle ilgili hangi yargıların doğru olduğunu soruyor. Kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermezler. Doğru bir yargıdır arkadaşlar. Örnek olarak hidrojen yanıcıdır. Oksijen yakıcıdır arkadaşlar. Bir kimyasal tepkime sonucunda oluşturdukları dihidrojen monoksit yani su bileşiği söndürücü özelliktedir. Yani bileşik kendini oluşturan bileşenlerin özelliklerini taşımaz. Doğru. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Bir bileşik kimyasal yöntemlerle oluşuyorsa yine kimyasal yöntemlerle kendini oluşturan Bileşenlerine ayrışabilir. Formüllerle gösterilir. Evet arkadaşlar, bileşikler formüllerle, e, elementler ise sembollerle gösterilir. Yani üç yargının üçü de doğru. Doğru cevabımız E şıkkı oluyor kıymetli arkadaşlarım. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde yine bileşiklerle ilgili bir soru. Verilenlerden hangileri farklı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir diyor. Arkadaşlar bileşiğin tanımı farklı cins atomların belirli oranlarda kimyasal yollarla bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelerdir tanımını hatırlatarak farklı cins diyorsa hemen yargıların içerisinde bileşikleri arayacağız arkadaşlar. Birinci yargımız sodyum bikarbonat arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane elementin belirli oranlarda bir araya gelmesiyle oluşmuş yemek sodasıdır arkadaşlar. Doğru. İkinci yargımızda kükürt elementinin E, sembolünü göstermiş. Yanlış. Üçüncü yargımız çok önemli arkadaşlar. Karbon monoksit. E, Birçok soruda Ö S Y M bunu kullanıyor. Eğer ikinci harf küçük olsaydı bu kobaltın e, sembolü olacaktı arkadaşlar. İkinci harf de büyük olduğu için bu bir bileşiktir. Karbon monoksit bileşiği ve dördüncü yargımızda soygaz olan helyumun sembolüdür arkadaşlar. Biz bileşikleri arıyorduk. Doğru cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, evet işte bu sene de azot trihidrür bileşiğini sormuşlardı. iki bin yirmi bir T Y T sınavında azot trihidrür ismiyle, kimyasal ismiyle bilinen bileşiğin halk arasındaki ismi nedir diye sormuşlardı. Amonyaktı arkadaşlar. Yaygın adı kireç taşı olan bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Kireç deyince aklımıza direkt olarak kalsiyum gelecektir arkadaşlar. Yapısında kalsiyum olması gerekiyor. A, C ve E şıkları gitti. B ve D şıkkında kalsiyum var ama kireç taşı nedir arkadaşlar? Ham hali, kirecin ham hali, yani doğada bulunduğu hal kalsiyum karbonattır. Yani B şıkkı doğru cevap olacak. D şıkkında kalsiyum hidroksit var. Bu da sönmüş kirecin ee, formülüdür diyebiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldiğimizde gördüğünüz gibi yine ilk yirmi ve on altı elementle ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi gümüş elementinin sembolüdür? A'da bakırın sembolü Cu, B'de altının sembolü A U, D'de alüminyumun sembolü A L, E'de de bir soygaz olan argonun sembolü A R var. C şıkkında A G S gümüşün sembolüdür arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, altıncı soruya geldiğimizde yine bir bileşikle ilgili e, bir soru. Sodyum hidroksit bileşiği ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Yine yaygın ismini sormuşlar. üç farklı atom içerir. Arkadaşlar sodyum bir, oksijen iki, hidrojen üç. Evet, üç farklı atom içerir. Doğru. Yaygın adı sut kostiktir. Arkadaşlar katı sabunda kullanılan sodyum hidroksitin yaygın ismi. Evet arkadaşlar sut kostiktir. Şurada yazıyor. Eğer e, potasyumla oluşsaydı bu da sıvı sabun, arıp sabununda kullanıyordu. Yaygın ismi de potas kostik olacaktır. Yani ikinci yargımız da doğrudur. Yaygın ismi sut kostiktir. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz diyor. Bakın burada dikkat e, gerektiriyor. Evet arkadaşlar, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılır. Çünkü bir bileşiktir. Bu da doğrudur. Doğru seçeneğimiz üçü de doğru, E şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzda bir soru ağacımız var. Yukarıda tanılayıcı dallanmış ağaçtaki ifadelerin doğru D ya da yanlış Y olduğuna karar vererek ilerleyen bir öğrenci kaç numaralı çıkıştan çıkar arkadaşlar?
Aynı proton sayısına sahip, yani atom numarası aynı olan tek tür atomlar topluluğuna element denir. Arkadaşlar aynı cins atomlu diyorsa evet elementtir. Doğruya gidiyoruz arkadaşlar. Helyum atomik yapıda bulunur. Arkadaşlar soy gazlar ve metallerin birçoğu doğada atomik yapıda bulunur. Ametaller ise moleküler yapıda bulunur. Yani helyum atomik yapıda bulunur ifadesi de doğrudur. Yine doğruya doğru gidiyoruz. Elementler sembollerle gösterilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A şıkkı bir, e, bir numaralı çıkıştan çıktık. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir arkadaşlar. sekizinci sorumuza geldiğimizde seçeneklerdeki element sembollerinden hangisinin adı yukarıda yazılmamıştır diyor. Yani burada seçeneklere bakacağız ve yukarıda yazılı olan isimlere bakacağız. Demirin sembolü F E'dir, altının sembolü A U'dur, çinko Z N'dir arkadaşlar, civa da H G'dir. Baktığımız zaman civa var, demir var, altın var, çinko var ama E şıkkındaki kromun ismi yukarıda yoktur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı oluyor. Dokuzuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar bileşiklerin özellikleriyle ilgili bir soru ama çok dikkat gerektiren bir sorudur arkadaşlar. Yanıcı hidrojen gazı ile yakıcı oksijen gazının etkileşmesiyle söndürücü bir madde olan dihidrojen monoksit yani su bileşiği meydana gelmektedir. Sadece bakın çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sadece bu bilgilerden yararlanılarak bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri çıkarılabilir diye sormuşlar. Farklı tür atom içeriyorlar. Evet arkadaşlar, hidrojen ve oksijenin birleşmesiyle diyor. Evet, farklı tür atom içerir bileşikler doğru. Bileşenlerin özelliğini göstermez. Evet bakın burada yanıcı demiş, yakıcı demiş. Oluşan bileşiğin söndürücü olduğunu ifade etmiş. Yani kendini oluşturan bileşenlerin özelliğini göstermez. Doğru çıkartabiliriz. Belirli şartlarda sabit kaynama noktaları vardır diye ifade etmiş. Arkadaşlar buradaki bilgiyle bu yargıya ulaşamayız arkadaşlar. Burada herhangi bir e, ayırt edici özellikten bahsetmemiş. Esasen cümle doğrudur ancak bu bilgiden bu cümle çıkarılamaz. Bize hangileri çıkarılabilir diye sormuş. D şıkkı bir ve ikiyi çıkartabiliriz. üçü o cümleden çıkartamayız diyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi aynı tür? Bakın hemen ne diyeceğiz? Element diyeceğiz arkadaşlar. Saf maddedir diyor. Su H iki O yani dihidrojen monoksittir. Sodyum evet bir semboldür. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Amonyak azot trihidrürdür. Yemek sodası sodyum bikarbonattır arkadaşlar. Tuz ruhu da hidroklorik asittir. Burada bize aynı tür atomlardan oluşan saf madde sormuş. Elementi sormuş. B şıkkı element, diğer şıklar bir bileşik örnekleridir diyoruz. on birinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıda bileşik formülleri ve yaygın adları verilmiştir. Buna göre verilen bileşik formüllerinden hangilerinin yaygın adı? Bakın dikkat edin, yaygın adı doğru yazılmıştır diyor. Kimyasal adını sormuyor. Çok güzel bir soru. Bence T Y T'de sorulabilecek bir soru. Asetik asit. Evet arkadaşlar asetik asit yazmışlar ama asetik asit bu bileşiğin kimyasal ismidir. Yaygın adı sirke ruhu olacaktı arkadaşlar. Sirke ruhu veya sirke asidi demesi gerekiyordu. O halde bu yanlış. Sodyum klorür arkadaşlar evet kimya ismi sodyum klorürdür. Ancak bunun yaygın ismi yemek tuzudur diyeceğiz.
E, dememiz gerekiyordu. Ama bu da yanlıştır. Hidroklorik asit tuz ruhudur. Doğru, yaygın adını doğru vermişler. Kalsiyum oksit de sönmemiş kireçtir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Doğruları arıyorduk. üç ve dört D şıkkı Denizli doğru cevabımız oluyor. Son sorumuza geldiğimizde elementle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı arıyoruz arkadaşlar. Tek tür atomlardan oluşur. Doğru. Formüllerle gösterilir. Yanlışı arıyorduk. Bulduk arkadaşlar. Elementler sembollerle gösterilir. Homojendir. Hem element hem bileşik homojendir. Saf maddedir. Hem element hem bileşik saf maddedir. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Hem elementlerin hem de bileşiklerin belirli ayırt edici özellikleri vardır. Yanlış olan elementler formüllerle değil sembollerle gösterilir olacaktı. Doğru cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde e, Ö D S G M dokuzuncu sınıf ikinci testi bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutlu bir yaşam dilerim. Canlarım, ciğerlerim, dalaklarım, böbreklerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.